Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox oynuyoruz. Ama yarış oyunundayız. Kanka videodasın. Adam şanslı bu arada, videoya çıktı. Ne kadar şanslısın be. Beni kimse videoya almıyor. Gençler size selam söylüyor. Size selam söylüyor. AS diyen, AS diyen olur herhalde yorumlarda. Yorumlarda AS diyenleri kalp atacağım. Yorumlara AS yazın. Neyse. Bu hiç iyi olmadı. Lan sen nasıl benden hızlı olabiliyorsun ya? Sinirim bozuldu anasını satayım. Bu çocuktan söylemesem bu oyuna girmiyordu. Bu nasıl benden hızlı? 4614 fazla biraz. Çok fazla. Bu petleri ne lan? Oğlum hepsini petlerden kazanıyor ya. Şerefsiz. Şöyle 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 şöyle. Düşünsenize arkadaşlar. Şimdi bak bir tane şuradan şöyle bir kutu açıyorum.
Ve efsanevi çıkıyor. 0.50 şansla ama çıkmaz. Değil mi? Bence çıkmaz. %100 ihtimalle çıkmayacak. Dene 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 dene. Denemeden olmaz. Tamam, Ender çıktı. Ender çok iyi bu arada. Benim şansıma göre beta çıkar anca bize. Anca bize beta ve Ender çıkıyor zaten. O da zaten zor çıkıyor. O Ender de zaten çok zor çıkıyor. 12 kere falan açtığımda ancak Ender çıkıyor zaten. Aa, 4 kaldım. 4 kaldım. 4K, 4K, 4K. 5K olacağım. Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Efsaneviyim şu anda. Abi şu anda iyiyim, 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 iyiyim. Çok iyiyim şu an. 4.76K basıyorum. Birazdan. 4.76K maksimumumuz. Bakalım kanka. 6278. Oğlum bunun petleri ne? Bunun efsanevi petleri var. What? Oğlum sende nasıl petler? Oğlum 6K ne? Senin petler efsanevi galiba kanka. Şuraya bak. Adam oyunu bitirecek. Birazcık daha zorlasa oyunu bitirecek anasını satayım. Adam 10K'ya geçti. Ben neredeyim? 1K. Birazdan bilinmeyen parçaya geçer o. Çok gençler bir sorun oldu. Bir sorun oldu. Tekrardan buradayız. Bir sorun çıktı. Tekrardan buradayız yine de. Ha tamam. Yine yeni tur başlamış. Korktum.
Ne? Ne ara 60'a geldin lan? Hızı kaç lan buna? Nerede bu? Leaderboard. 6341. Adamın petleri efsaneviymiş. Evet yazdı. Kanka bu şans ne? Bilmiyorum yazdı. Hile varsa bu arada sayılmaz. Düşünsene bir de hile var. Hile açtım yazıyormuş. 200 olmuşlar. Hey. Tabi Robux'um var, rahatsın anasını satayım. Adam altı pet birden takmış.
Bak Emircan. Benim acıkınca köpek indi. He? Az yumurta haşlıyorum, beraber yeriz.
Hı, tamam.
Saat gece 3 ve ben acıktım. Aç karnına video çekiyorum. Sandalyeyi kırdım. Yani şu anda çok kötü bir ortamdayım. Sandalyeyi kırınca anne ve babandan dayak yiyince gelen pişmanlık hissi. İroni amaçlı yap. Bu espri ironi amaçlı yapılmıştır. Konuşamadım. Usta bir tane açıyorum sadece.
Emircan ne içeceksin oğlum?
O 175 olandan biriktiriyorum çünkü. He?
Ne içeceksin?
Fanta. Ben şu anda yemek yeme ortamındayım. <clears throat> Ne dönüyor lan? Oho, tam tutturdum. 3.99. 799. Olmadı ama. Olmadı. Olmadı ama usta. Sondakinin 4799 olması lazımdı. O bir tane şey nereden geldi Allah için ya? O bir tane şey nereden geldi? Şimdi moralim bozuldu. Neyse gençler, bugünlük benden bu kadar. Yarın görüşürüz. Bye bye. Öpüldünüz.